47 Ronin. Biliyor musun? Efendileri başka bir efendi tarafından ihanet gören ve öldürülen 47 samuray. Böylece Ronin olurlar, efendisiz samuraylar. Başka biri yüzünden onurlarını kaybetmişler. 3 sene boyunca plan yapıp hırsız ya da tüccar kılığında dolaşmışlar. Hatta deli kılığında. Bunu yapmaya zamanım olmadı. Sonra bir gece efendilerini öldüren adamın sarayına bir baskın düzenlemişler ve onu öldürmüşler.
Güzel, tamam. Beğendim, benim işim.
Ama dahası var. 47'si birden o sarayın bahçesinde törensel intihar anlamına gelen seppuku yapmışlar.
Bu kısmını pek beğenmedim.
Ama bunu anlıyorsun.
Ne demek bunu anlıyorsun?
Savaşçının onuru. Asıl zevk savaşta, bunu anlıyorsun değil mi? Hatta başka bir şey daha var. Aslında kendin dışında bir şeye hizmet etmen gerektiğini de anlıyorsun. Bu ihtiyaç gittiği zaman, yani inanç öldüğünde ne olursun? Ha? Efendisi olmayan bir adam.
Şu anda parası olmayan bir adamım.